Merhaba, Hakan Solaker ile Başarı Hikayelerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Nurdan Erdiş Başbay. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Hemen kendisini tanıtayım. Kahramanoğulları Dayanıklı Tüketim Malları Pazarlama A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Patronçemiz.
Evet.
Bugün beraberiz.
Teşekkür ederiz.
Güçlü, e, bu ülkeye güçlü kadınlar lazım diyoruz ya işte. O güzel iş kadınlarından, başarılı iş kadınlarından birisi.
Çok sağ olun.
Şimdi e, Kahramanoğulları Dayanıklı Tüketim Merkezi işe şeyini, malları işlerini açar mısınız bize?
Tabii söyleyeyim.
İşte neleri içeriyor?
Biz ne yapıyoruz? Biz e, perakende sektöründe beyaz eşya, e, dayanık elektronik ürünler, cep telefonu, bu tür ürünlerin müşterilere ulaşmasını sağlıyoruz. Ba- bütün mağazalarımız Bakırköy'de. Hemen hemen Bakırköy'deki bütün mağazaların sahibiyiz.
Hmm, yani merkez Bakırköy müsünüz?
E, hepsi, evet, hepimiz, yani daha önce dağda E, dört tane mağazamız var.
Bakırköy'de büyük bir yer zaten bakarsan.
A V M'lerin ikisi A V M'lerin içinde, iki tanesi cadde mağazası, bir tanesi beş katlı kendisi A V M gibi mağazamız var. O yüzden e, bir kadın, kadınların ne istediğini daha iyi anlar diyerek e, otuz yıldır bu sektörün içindeyiz. Ben ikinci, ben ikinci kuşağım.
otuz yıldır hem de. Oo, yani bu şirket kuruluşu sizden önceki kuşak mı?
E, şu an üçüncü kuşaklara devretme hazırlığındayız. kırk beş yıllık bir şirketiz biz.
Maşallah.
Bakırköy'de en eski e, babadan.
Anne babadan mı gelme? Babadan gelme.
Evet.
Babadan bayrağı
Babam e, dört çocuğu vardı ama hep dedi ki kızım yapar, kızım yapar. Öbürleri başka işlere gittiler.
siz...
E, bana bıraktı. Tabii e, şöyle bir şey, baba bile hani bana ayrımcılık gözetmedi hiçbir zaman. Ben bu işte e, durdum, çalıştım, sebat ettim, baktım.
Allah Allah.
Kızım yapar dedi, kızına bıraktı.
Şeyi de merak ediyorum. Şimdi kırk beş yıl önce geriye gittiğiniz zaman o zamanki, şimdiki teknolojiye bakarak söylüyorum, o zamanki dayanıklı tüketim malları nasıldı peki?
Evet. Çok çok sınırlıydı böyle.
Sın yani
E, renkli televizyonların, ben hatırlıyorum, ben üniversiteye gidiyordum. Üniversite arkadaşlarım çok kızıyordu. E, nereye gidiyorsun? İşe çalışmam lazım. O zaman çok kızıyorlardı bana. Üniversiteye gittim ama aynı zamanda yine dükkana gittim. E, yani esasında çekirdekten eğitim düzeyimiz, ben deprem uzmanıyım esasında ama eğitim, bu dalda eğitim almadık.
ha, biz de deprem ülkesiyiz.
Evet, bazen deprem açıklamalarım da oluyor. Ee, İstanbul Üniversitesi gerçekten iyi yetiştirmiş yani, onu da söylüyorum.
Kimseyi bunaltmayalım. Zaten deprem ülkesiyiz.
Evet. <laughs> Yani bilgi her şey. Yani bilirseniz o bilgiyi, deprem konusu da öyle, bizim işler de öyle.
Tabii bilmek her şey.
Yani o alanda kafanızı yormanız gerekiyor.
Şimdi dayanıklı yani tüketim malları dediğiniz zaman artık bugünün teknolojisiyle alan daha da genişledi.
Çok.
Özellikle e, ev hanımlarının, ev e, kadınlarının tercihleri de herhalde binlerceyi buldu. Yani tercihlere bakarsan marka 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 arka rekabet hızlandı.
Çok rekabet de hızlandı. Eskiden böyle bir rekabet yoktu.
Eskiden böyle değildi. Bir bakıyorsunuz işte eskiden Avrupa malları revaçtayken şimdi bakıyorsunuz Çin, Güney Amerika, Japon'un Japonların kendi ürettiği işte dayanıklı ürünler de devreye girdi.
Aynen öyle.
Pazar bir anda büyüdü. Şimdi siz bunun için nasıl baş ediyorsunuz? Yani şimdi bu dükkanda herhalde benim anladığım kadarıyla yeni evlenenler olsun, Eski tecrübeler bir e, tüketim mallarını değiştirecekler olsun. Herhalde buraya girdiklerinde A'dan Z'ye ne arıyorsa bulabiliyorlar.
Her şeyi bulabiliyorlar. Biz şöyle yardımcı oluyoruz. Yani yılların verdiği bir tecrübe var tabii. Mağaza- Bu tecrübe personellerimize de, çalışma arkadaşlarımıza da yansıyor. Biz doğru ürünü doğru müşteriyle buluşturmaya çalışıyoruz. Yani herkes alabilir. Belki o sizin ihtiyacınız değil. Yani az bir kişisinizdir. Niye on kiloluk bir çamaşır makinesi alasınız? Ya da kalabalıksınız, neden yedi kiloluk alasınız?
Yani şey gibi yani, yani evde bir yeni evlendiniz, bir karı bir koca, hani anladım, iki kişiye on on iki kiloluk bir çamaşır makinesi lüks anlamında.
Yani çok gereksiz.
Çünkü hem onu gerek su kapasitesi, elektrik kapasitesi.
Elektrik tüketimi fazla. Yani çok fazla.
Ha böyle yardımcı oluyorsunuz yani.
Tabii tabii biz en doğru, en şeyi e, ankastre ürünlerde ölçüler, mimari tasarım bölümümüz var bizim mesela. Bir mutfağınızda ürünleri nasıl istiyorsunuz onları yerleştirip kendileri görebiliyorlar. O kadar dereceye kadar bölümlerimiz var.
Ama şunu bakıyorum, babanız yani dayanıklı tüketim mallarında herhalde Türkiye'nin ilklerinden gibi geldi bana. Neden söyleyeyim? Sonra son yirmi yıla baktığım zaman, hatta son yirmi yirmi beş yıla e, bu tarz mağazalar rekabet anlamında çoğalmaya başladı.
Evet.
Ama keşfe baktığınız zaman, şimdi kırk beş yıl dediğiniz zaman, ki ben de oraya geri gideyim dedim. Bir on yılda ben koydum, on yaşlarındaydım demek ki. O zaman böyle mağazalar yoktu. Yani bu tarz e, dayanıklı tüketim mağazaları yoktu.
Evet.
Belli bildiğimiz markalar vardı. O markalardan alınırdı. İlk keşiflerden anladığım kadarıyla babanız her türlü markaları dükkanında birleştirmiş, buluşturmuş. Şimdi bunu yapanlar çok değil mi? Rekabet ortamı da daha büyümedi mi?
Değil. Yani e, mesela biz e, bizim e, ya, yani kırk beş elli yıllık mağazalar kalmadı.
Daha genişlemedi mi mesela?
Çok az.
İşte
E, bu tecrübelerin mesela biz de işte Koç grubu, tabii Koç grubundayız.
ama gelenler oldu arkadan.
Mesela elli yıllık, altmış yıllık, en fazla herhalde altmış yıllık bayileri var. E, üçüncü kuşak, ikinci kuşak devam ediyorlar ama bir elin parmakları kadar Türkiye'de kalan.
İşte o bayiler ama o, o markaları yapıyorsunuz. Ama siz e, bir sürü markayı bulundurabiliyorsunuz.
Yani biz, biz de e,
Anladığım kadarıyla. Yoksa tek marka Koç grubuna bağlı mı gidiyorsunuz?
Koç grubunda zaten bütün markalar var gibi elektron, elektronik anlamında mesela.
Her şey var zaten. Yani zaten Koç grubunun benim bildiğim iki markası var.
Onun dışında da bütün anlaşmaları var. Mesela cep telefonlarının bütün markalarını bulabiliyorsunuz.
Ha ha ha. On Koç'un anlaştığı markaları da içeri sokabiliyorsunuz yani.
Tabii tabii. E, Tabii tabii.
E bu daha iyi değil mi? Daha geniş yelpaze olmuş oluyor.
Tabii. Yani geldiğinizde mesela elektronik grubunda her şeyi bulabiliyorsunuz.
Şimdi ülkemizde çok e, yani çok evlenenler var. Yani inanılmaz bir şekilde herkesin de gözünü korkutan bu tarz tüketim dayanıklı mallar.
Aynen.
Yani gözünü korkutan demeyeyim de işte ilk ekonomisine baktığınız zaman haliyle bir evi yapmak istediğiniz zaman kadının başlığı da e, dayanağı bunlar oluyor. Yani olmazsa olmazsa olmaz ilk yani on tane ürün sayısı herhalde on tane ürünün muhakkak o eve yedi sekizini almak, yani almak makinesi, te- televizyonsuz, işte ne bileyim ank- ankastre veya ankastre olmaz set üstü, fırını falan, yani evde olacak her şeye baktığınız zaman bu bir paket oluyor ve siz herhalde paket ürünler de pazarlıyorsunuz.
Olmazsa olmaz ürünler. Yani buzdolapsız, çamaşır makinesiz, televizyonsuz bir ev olmuyor. Her şey lazım. Yani şu an mesela bu fiyat artışları, enflasyonla birlikte çeyiz paketleri ön plana çıktı.
Yani cazip sunmak için.
Daha önce bu kadar değildi. Herkes istediğini gelip beğenip alıyordu. Şu son iki yıldır, iki yıldır indirimli çeyiz paketleri var.
Şimdi bir paket sunuyorsunuz.
Bunlar en çok tutuyor. Dediğiniz doğru yani. Kimse de almıyor. Her, herkes bizde bırakıyor. Emanette kalıyor. Bir yıl sonra falan alıyorlar artık düğün hazırlığı.
Şimdi ben de onu diyecektim aslında dediğiniz o. Şimdi şöyle bir şey var. Sen sonuçta nişanlardan yola çıkarak söylüyorum. Ee, bu tarz mağazaların en büyük avantajı şu olması lazım. Sonuçta vadeli bir çalışma yapıyorsunuz.
Evet.
Bir yıla, iki yıla artık o alanın yatırıma göre herhalde. Çünkü çok ciddi rakamlar çıkıyor sonuçta baktığınız zaman.
Evet.
Yani bu on kalemi ben şu anda saysam çok ciddi bir rakam buraya pratik kendi kafamdan.
Yaklaşık bir yüz bin lira tutar.
O yani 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 tutar.
Hepsini tam alayım derseniz.
E bunu da herhalde bir yıl işte iki yıl bunu size tane ticari şeyinize bırakıyorum, bilmiyorum. Bir nişanlı çift eğer bir, bir buçuk yıl sonra evlenmek istiyorsa bunu önceden bu paketi size alabiliyor.
Çeşitli, evet. Aynen.
Ben ama şunu öğrenmek istiyorum. Bir yıl sonra aldığını teknolojik olarak herhangi bir değişiklik yapmaya gittiğinde e, fark olarak mı
Yo, yeni modellerini veriyoruz biz onlara.
yeni modeli alıyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Yani bir yıl sonra kendini yenileyen teknoloji olduğu için biz her sene sonuç itibariyle yani şimdi o evlendiğinde diyelim ki on iki on üç ay sonra evlendiler, sonuçta size de e, öde, ödeme yapmışlar.
Aynen. Arabalar gibi bunlar da. İki, aa, öyle oldu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç modelleri var.
Şu avantaj mı onlar için, nişanlar için? Ben onlara avantaj görüyorum. Bu konuyla ilgili de ben bir iki haber yapmıştım zaten. Nişanların ilk önce yapması gereken bu tip evlen, evlenecekleri bir yıl varsa buna yatırım yapmaları önemli değil mi?
Tabii. En çok bunların fiyatları artıyor.
Yani şeyi beklememeleri, yani evi düzüyorsun tabii ki sonuçta e, işte yatak odası, oturma grubu atıyorum bunlar ayrı bir şey, yemek e, odaları filan. Evet, onlar da bir yatırım. Ama baktığınız zaman e, nişanlıların belli bir şekilde hayatı eğer ortak paylaşıyorlarsa ve evliliklerinde işte biz iki bin yirmi dördün Mayıs'ında evleniyoruz diyorlarsa şimdiden yaptıkları yatırım onların iki bin yirmi dörtteki Mayıs'ta veya Haziran'da kendilerini rahatlamak anlamına geliyor mu?
Tabii.
Şimdi yap, çünkü kendilerine de yatırım yapmış oluyorlar.
Aynen. Çünkü bunları taksitle alma şansları var. Beyaz eşyada taksitle nakit arasında çok fazla vad- şey yok. Makas açık değil. Ama bir mobilyayı vadeli almak isteseniz çok vade farkı geliyor.
Evet.
O yüzden taksitle alıp şimdi yazılıp o zaman teslim alabiliyorlar. Ama güvenilir bir yerden almaları lazım bunu da.
Şimdi taksitlendirmelerde şirketlerin çeşitli kuralları, prensipleri var.
Hı hı.
Yani her, herkes değişiyor mesela. Yeni başka mağazalar var. O mağazalar şöyle, sizden farklı. Her türlü markayı bulundurup taksit yapıyorlar. İşte onlar diyorlar ki işte banka yok, faiz yok, senet sepet işte neyse artık adı altına yapıyor. Kimileri de kredi kartına yapıyor. Ama para büyüdükçe işte yüz bin, yüz on bin, yüz yirmi bin oldukça bu büyük rakamlarda nasıl ayarlıyorsunuz siz?
Şimdi biz bizde kredi kartları da var.
Çiftlere nasıl yaklaşıyorsunuz?
Eee, kredi kartlarının avantajları var çünkü dokuz ay peşin fiyatına kadar yapabiliyoruz kredi kartlarında.
İşte kredi kartı var, takside bayağı güzel.
Bay şu ortam için çok iyi.
Çok güzel.
Eee, onun he tabii dokuz ay, eee, yüzde otuz ucuza gelmiş oluyor esasında dokuz ayda.
Hemen hemen tamamını alabiliyor. Yani dokuz ay yaparsanız yani hemen hemen kapak oluyor. Bir de kapatabiliyor da tamamını.
Aynen. Eee, onun dışında tüketici kredileri var. Tüketici kredilerinde de otuz altı aya kadar.
Bir de o var, doğru.
Hani senetsiz kefilsiz dedikleri o.
Bence o.
Ha, kefil yok, hiçbir şey yok.
Bu otuz altı ay vadeleme dediğiniz bunu şimdi bizi yeni evlilik, evlenenler daha çok ilgilendiriyor benim amacım.
Senet de yok. Evet.
Çünkü sonuçta diğerleri profesyonel, yani belki ikinci defa, üçüncü defa yenilecekler ama yeni evlenenleri herhalde birinci derece ilgilendiren bir şey. Tüketici kredisinde bir faiz yapılanması nasıl oluşuyor?
Eee, faiz yıllık yüzde yine düşük oluyor.
Ya otuz altı ay dediğiniz zaman çünkü.
Yüzde on iki falan yüz yıllık faiz alıyor onlar.
O zaman tam piyasa, piyasa oranına göre çok altında.
Çok değil. Piyasanın altında. Altında. Bayağı altında.
E bu gördüğünüz gibi yeni evler bakın.
Aynen.
Ee, özellikle
Normal senet sistemi de var. Çe çeyiz sistemi hemen almadıkları için öyle de alabilirler.
yeni evlenecek e, kadınlarımız, kızlarımız iyice izlesin programı.
Evet.
Sizi ilgilendiren şeyler, çünkü artık bir evlilik gerçekten bir ciddi bir yatırım.
Maliyet.
Yani yatırım. Ee, artık yani düğünlere falan giderken de şu çeyrek takmaktan falan vazgeçin, bunu yarıma falan getirin de artık bunların da <laughs> şeyi çıksın. E, yatırımları çıksın.
Yani.
Ama hakikaten e, çok zor çünkü ülkemizde inanılmaz derecede evlenenler artışı fazla, yaş o yaş ortamı düştü.
Evet.
yirmi ikilerde başlamaya başladılar evlenmeye, hayat sorumluluklarını çok erkene çektiler. Ondan dolayı ekonomimiz bizim ülkemizde farklı ve dolayısıyla da işte mesela Kahramanoğulları, e, dayanıklı tüketim gibi şirketlerin de sorumlulukları da artmış oluyor. Daha doğrusu onlara yapacakları, sonuçta hep bu taraf ticaret, o taraf para harcamaya tüketici, iki tarafın e, buluşması çok enteresan.
Aynen öyle.
Dört mağazamız var dediniz ve tamamen Bakırköy.
Evet. Hepsi Bakırköy'de.
Bu Bakırköy'lü olduğunuz anlamına geliyor.
Evet.
Buraya kadar güzel. Ee, Bakırköy dışına niye çıkmadınız? Rekabet ortamından mı kaçtınız? Yoksa Bakırköy bize yeter, biz buraya mı hizmet edeceğiz?
Şimdi bizim daha önce karşı tarafta da mağazamız vardı. Bahçeşehir'de vardı.
Anadolu yakasında.
Evet ama, eee, beyaz eşya sektörü biraz çok hareketli bir sektör. Hareketli sektör olunca, emm, ürünlerin tek depodan sevkiyatı falan vardı o zaman.
Hmm.
Eee, kendiniz depolamanız gerekiyordu.
Sabit depodan.
Şu an, eee, tedarikçide de depolayabiliyorsunuz ürünleri.
Hmm.
Eee, İstanbul içinde, eee, bizim şu an üç bin metrekare depomuz var. O bile yetmiyor düşünün. Bir de tedarikçide de depolarımız var.
Ha.
O anlamda çok dağılmanız loj lojistik anlamda İstanbul'da çok, ııı, iyi bir şey değil. Zor.
Odaklanmayı tercih ettiniz o zaman. Yani belli bir nokta odaklanmayı tercih ettiniz.
Yani belli bir noktada o her burada sevkiyatımız daha kolay, depolarımızdan gönderme, bir bir mağazalara gönderilmesi kolay.
Biz hepsini buraya <laughs> topladık böylece.
Peki ben çok yine yeni çift, evlenen çiftlerimizi ilgilendiren açıklamanız daha önemli olacak. Onları ilgilendiren bir şey söyleyeceğim şimdi.
Evet.
Onlar daha çok bence dikkat ediyordur. Hazırlık olanlar, özellikle nişanlılar sonuçta hazırlanıyorlar. Sağ ayağı attılar, sol ayağı bekliyorlar şimdi.
Ya.
Atlarsak tamamlayacaklar. Deriz Allah tamamını erdirsin. Ee, siz onları nasıl karşılıyorsunuz? İlk sunuşlarınız neler oluyor onlara? Sonuç itibariyle gene ceplerine göre hareket edecekler. Siz de onların ceplerindeki konuma göre bu tarafta oraya bir şeyler sunacak.
Tabii. Aynen.
Yani bunu karşılayıcı olarak neler yapıyorsunuz? Çünkü demin bir sürü destek, bir sürü yardım ediyorsunuz. Yani ne yapıyorsunuz?
Biz mesela ilk önce geldiğinde çiftler onlara bir danışmanlık hizmeti veriyoruz. Evleri belli mi? Ölçüleri belli mi? Mesela bazen ölçülere çok dikkat etmiyorlar. Ev belli değil. En büyük dolabı alıyorlar. Hele Bakırköy'de merdivenlerden o dolabın çıkma ihtimali bile yok.
Ha.
O yüzden ölçülerine çok dikkat etmeleri lazım. Evde ankastre ürünler var mı yok mu? Ya da kendileri mi alacak, inşaat şirketi mi koyacak?
Sabit evdeki. Ha.
Hani onları değerlendiriyoruz. Biz onlarla bunları değerlendirdikten sonra ürünlere bakmaya başlıyoruz. Önce bir yol haritası çiziyoruz. Sonra ondan sonra bakıyoruz modellere.
Bu işin de danışmanlığı çok önemli değil mi? Yani danışmanlık vermesi çok önemli.
Yani doğru doğrusunu vermeniz lazım.
Bilinçli satıcı olmak için tüketiciye karşı.
Aynen. Yani her konuda onlara bilgi veriyoruz. Çünkü gerçekten kullanırken de e, severek kullanmak diye bir şey var ya. Baştan ürünü sevmezseniz böyle en güzel ürünü verin. Onu, kanınız ısınmadı işte o ürüne. O yüzden sevdikleri ürünlerle onları buluşturacağız.
Evet. İşte.
En önemlisi bu.
Evet. İşte sevgili Bakırköy'ler, o zaman oraya hitap ediyoruz. Nurdan Hanım'ı dinlediniz. Ee, ona bilinçli e, tüketici olursanız Nurdan Hanım'a gelin.
Ya bir de bu iş sadece satmak değil.
Yani bilinçli tüketicilik önemli.
Yani bizim şirket neden kırk beş yıldır var? Sadece sattığımız için değil. Sattıktan sonra da müşterinin yanında olduğumuz için.
Tabii devamını sağlamak değil mi?
En ufak sorunlarında biz, bizi arayabilirler. Biz de yardımcı oluruz. Yani bir de e, distribütör firma mesela diyor ki Nurdan Hanım arıyorsa kesin müşteri haklıdır. Yani biz müşterinin tabii yani e, müşterinin sonuna kadar yanındayız.
Ha, bir güven tenkit etmek de çok önemli. Çok önemli. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ha, ne demek? Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Efendim bugünlük bu kadar. Hakan Solaker'le Başarı Hikayelerinden görüşmek üzere.